Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biz? Evet, ne yaptığımızı daha bilmiyorum ama bir şey yapıyoruz. Evet, bir şey yapıyoruz. Bütün Brawl Stars oyunları oynuyorum. Daha kimse gelmediği için birazcık Brawl Stars'a geliyorum. Ondan sonra bütün Brawl Stars oyunları dedim ama ben bir iki el Brawl Squad Busters'da oynarım. Hatta belki bir el oynamadan çıkarım çünkü bugün konumuz Squad Busters ve arkadaşlar benim diyeceklerim bu kadar. Birazcık aşamalı kasalım. Ya da kupa mı kasalım? Ne kassak ya? Üf. Neyse, Erdem gelene kadar bir ne kassak? Oğlum ne kassak? Üf. Neyse, ben kupamı 15.700 yaptım. Hadi soygun mu oynayayım, ne oynayayım? Savaş topu daha güçlü ya. Evet, savaş topu yapalım. Başladık Brawl Stars'a, Mega Kutu açtık. Aldığı yolla Leon Spike'dan bir pro çıkardık. Tüm karakterler Max'andı. Brawl Stars kralı bu işte bu. Herkes havada üzerine bizim şeyde. Ayağımda yapıyor galiba bunu. Brawl Stars, Brawl Stars. La, yanlış kişiye vurdum, otomatik bastım. Çok kötü. Ha, biri gelmiş, sağ ol. Selamun aleyküm. Aleyküm ve aleyküm selam. Aleyküm selam. Erdem bu arada Squad Busters'a da gireceğim, gireceksin eğer. Haberin olsun. Bütün eski bütün Brawl Stars'ları oynuyorum ama bir Squad Busters'a da girip belki 2-3 el atarım. Sonra eski Brawl Stars'lara devam ederim.
Ben girmeyeyim. Tamam sen izle o zaman. Ya da YouTube'da bir işin varsa istersen yormayayım seni, izleme bile. Biraz kötü gidiyor sanki. Az önce bir canlı yayın açtım, hemen kapattım çünkü yani daha bir hiçbir konu olmadan az kalsın bunu canlı yayın açacaktım, hatta açacaktım değil, hatta açtım. Ya ben böyle canlı yayın açıp açıp kapatmamam gerekiyor değil mi ya? Neyse Erdem'le gitti. Tek başımayım, Erdem ne yedi? Kanka YouTube arama kısmında bir şey yazdıracağım ama yanlış anlama, tamam mı? Bir düşüneyim. YouTube'a bir şey yazdıracağım ama kızmamam gerekiyor. Neyse artık karne günü yaz. Beyin Faruk değil. 1940'ta olan savaş. Ha. Neyse kızsam bile zaten okullar bitmek üzere. Ben sizin oynayışınız ya. Üf, tamam göster. Videonun sonları, yayının sonlarına doğru bakarım. Oh, onu göstereceğim. Tamam göster. Adı ne? Neyse ya, bugünkü konumuz eski Brawl Stars'tır. Ben çıkayım. Tamam neyse, YouTube'a gireyim. Hades Adolf Hitler oluyor. İsmi bu mu yoksa bir açacağım şeyin ismi bu mu? Yoksa yani orada olan bir şeyin ismi mi? Ne? Evet bu. Tamam dur yazayım. Bir dakika bekle kardeş. Tableti şöyle tuttum, daha rahat oluyor ya. Dur yazayım. Yap yap yap. Uf, anladık ya Erdem, kaç kere yap yazdın ya var ya. Dur ne demiştim?
Hades. Adolf. Adolf. Yok yok lan ayrı. Adolf. Adolf Hitler. Hitler. Bu mu? Bu mu Erdem? Bu mu? Eğer buysa evet bu yaz. Evet demiştin. Hangisi? Edit mi? Sen edit mi? Edit ve edit yaz. Edit mi? Cidden edit mi? Ha. Ha bu mu? 60 saniyede. Ay, ne oldu? 60 saniyede Adolf Hitler kimdir mi? Selena olan var. Üf, bunu ben biliyorum ya. Bu muydu lan Ekrem ve Aslı kızlar sihir yaparken görüyor. Yok lan bu değil. Bu değil değil mi? Hangisi lan? Bence sen direkt kaç dakikalık kanka en üst. Ya o zaman bu mu? En baştaki. O zaman bu kardeşim edit mi dedim ya sana. Dur.
Tıpkı büyük diktatör Adolf Hitler gibi oldum be. Dur bakayım. Meine Heim nicht. Nicht da. Und meine Achtung. Was nicht und nicht meine keine schlecht, eine heute Schweine vielleicht. Was nicht nein. Nein, keine Kleine. Bu da olmaz ki ya. Selena'nın hayatını zorlaştıracak birisi olmam gerek. Bu çoktan öldü. İyi düşün Hades, iyi düşün. Hadi ne olayım, ne olayım ya. Of. Ah.
Hocam eğer güldürmeli bir şeyse ben bu hayatta hiçbir şeye gülmem. Yani eğer sizler gülüyorsanız bu şeye bayılırım burada, kapatırım bu canlı yayını.
Neyse ya, birazcık YouTube'da gezinelim. Nerede? Yok oğlum. Bu. Öf. Neyse, abonelikten kimden gelmiş kardeşim. Gafur bu yok. Bunu izlemedim ama sonra izlerim. Ha. Ne oldu? Gitti bu konu. Tamam, anladık ya. Bunu da izledim. Bunu zaten 15. izleyiş, 16. izleyişim. Yok, bunu izlemem. Yukur. Bunu izlemiştim. YBC. Aa, Onur Bilge canlı yayındaymış. Aa bak, bunu da izlerim. Aa, Progress Plus mı? Evet. 900.000 abone özel Progress Plus. Yok canım, oradan özel. Aa tamam, bunu da belki izlerim. Gizemlerin Gözcüsü. Bak bunları seviyorum. İzlemediğim bütün videoları başka bir gün izlerim. Oyun gizemleri. Amanda. Dom Studio. Dom Studio da var ya, DaFuq gibi uyuyor. Şu saat adam gitmeseydi var ya, çok iyi olurdu. Keşke gitmeseydi be saat adam. Aga be. Saat adam çok iyiydi ve çok güçlüydü. Hadi bakalım. Senin videolarını izliyorum, biliyorum. Oyunun sitesi. Tamam. Brawl Stars. O dur, Brawl Stars bir şeye bakmam gerekiyor. Topluluk. Böyle bir şey yapmış. Mr. Bella. Bella ile ilgili kostümler geliyor. Like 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 like. Tamam. Benim en son gördüğüm fotoğrafa kadar like yapacağım. Like. Ha, ben Gafur'un patiyle yok, bunu yok, bunu izlerim ya sonra. Bunu yok, izlemem galiba. Bu yeni video belki izlerim. O son videosunu bile izlememişim adamın, izlerim. Tuvalet 71 izleyici. Vay canına. Vay canına. Yavru kedi Skibidi tuvalet izledi. Videodayım ama baksam ya. Videoda bile değilim, yayındayım. Allah'ın belaları. Tüm bölümler dublaj. Aa, yok olmaz.
Aga be, eskisi gibi tuvaletler daha iyiydi. Şimdi saydım ben. Kanka biliyor musun? Şu anda videonun 1999 yapınca altınların elmasların full oluyor. Cidden mi lan? Valla aklım geldi ama tuvalete gidemiyorum. Uzun sürer. Tom da Adini 1999 yapınca altınların elmasların full oluyor deme. Normal Brawl Stars'ta mı? Normal Brawl Stars'ta ise A yaz. Değilse E yaz. Yok, konuşan Tom'um da. Dur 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 dur. Anlayamadım. Şimdi normal Brawl Stars'ın kod bölümüne mi bunu yazacağım? Anlamadım. Ne? Yok, konuşan Tom'um da. En baştan bir başlatsana anlatmaya. Çok sıkıştım. Tuvalete gideceğim. Canlı yayını kapatacağım. Sonra tekrar açacağım. Yok. Ya nasıl bir anlat en başından. Sıkıştım zaten. Bir anlat da yaptıktan sonra hemen tuvalete gideceğim. Hani konuşan Tom var ya. Evet biliyorum o. Biliyorum konuşan Tom var. Evet. Konuşan Tom var evet. Beni de uğraştırıyorsun var ya. Tom'da adını eğer 1999 yaparsan her şeyin full oluyor, Brawl Stars'ta değil. Üf Erdem. Erdem kanka, ben canlı yayını kapatacağım. Çok sıkıştım. Sonra tekrar açacağım, tamam mı? Tamam yazma, direkt TM yaz. Sonra tekrar açacağım, gelirsin. TMM. 1 saat 21 o saat 9'u çeyrek geçte falan açarım, haberin olsun. Bay bay.